Ata Ocağı'nı çok beğendim. Ee, Doğu'nun en ücra köşesinde böyle güzel bir kasabada böyle bir kültürel anlamda bir serginin açılması beni çok mutlu etti. Kültürümüze sahip çıkmamız, geçmişimizi çok iyi hatırlamamız, gelecek nesillere aktarmamız adına bu tür e, girişimlerin desteklenmesinin çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çok beğendim. Gerçekten insan e, özüne dönüyor. Bundan kırk sene önceki, elli sene önceki çocukluğuma döndüm adeta. E, bir de e, Ata Ocağı'nda bölgemizle ilgili bu bölgede yaşamış bu kadar çok yazar ve şairin olduğunu bilmiyordum. Bu sayede bunların varlığından da haberdar oldum. Gerçekten mutlu oldum. İnşallah e, daha güzel yerlerde, daha güzel günlerde görürüz. Ben Önder Türkeli, bin dokuz yüz altmış sekiz Melekli doğumluyum. İstanbul'da yayın işiyle uğraşmaktayım. Önsöz Yayıncılık adı altında. Ee, İstanbul'a gittiğimden beri, yani bin dokuz yüz seksen altıdan beri kitap işiyle uğraşmaktayım. on yıldır da yayın evimi idare etmekteyim. Teşekkür ederim.